Herkese merhaba arkadaşlar, bugün bir şey bir şey üstünde yaptım. Hemen göstereyim. Bir tanesi üstüne bir tanesi değil. Neyse, çok güzel. Şimdi ben Aynen. Tamam. Bütün üstünleri yaptım, bir sen beni görürsün. Ve Loli'yi geri getirdi ama arkadaşlar Loli şu anda şu arkadaşlar yaz saatine gitmiş orada. Tam orada Yunuslar bir sürü şey yapmış. Ben sattım ya. Bakın. Bakın ne yapmış? Loli. Loli mumya kediye dönüştürmüş. Merhaba. Ve arkadaşlar tam arkadaşlar bu benim ilk defa üstüne bilebilir bir tane kolunda gezdiğim evet kollarında gezmek istedim. Ama hiç yazılıyordum da kimseye vermeyeceğim. Her neyse vermedim gibi. Arkadaşlar bugün arkadaşlar yeni bir aldım. İlk başta arkadaşlar böyle bedavasından böyle bir tane tişört veriyor. Bedavasında böyle bir tane tişört veriyor. Tişörtü alın. Bedava. Sonrasında arkadaşlar gerçek paralısında işte böyle bir tane takım var. Bir de arkadan bu yanımda dolaşan şey geliyor arkadan. Her neyse. Her neyse geliyor. Evet arkadaşlar böyle bir tane kıyafet geliyor. Ya, ya taç da alttan geliyor diye biliyorum. Evet. Bakalım. Evet. Arkadaşlar bu taç da bedavadan geliyor. Arkadaşlar bakın Jenny burada yeni dansı yapıyor. Ne dansı bu demeyin. Yeni dans. Bu da bedavadan geliyor. Bedavanın sonuna ulaşırsanız sinir ol. Hı. Yuhu. Sonra arkadaşlar buradaki arkadaşlar diyorsunuz ki diyorsunuz ki Nerede? Bu kaykay nerede? Bizi aldı ama diyorsunuz. Arkadaşlar elde, elde satılabilir eşyalar yerindeymiş. Arkadaşlar çok havalı. Bakın çantam. Şimdi de kaykayım. Uhu. Ve ve benim en sevdiğim en sevdiğim bu. Arkadaşlar bakın. Siz duyuyor musunuz? Yemin ederim. Video efekti değil. Bakın. Ses duyuyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Başka bir tane eşya gelmiş mi diye hatırlamıyorum. Bir tane daha gelmiş sanki. Bakın arkadaşlar. Ve araç. Şimdi gerçek havalı olan da bu motor bile arkadaşlar. Çok güzel. Pardon arkadaşlar. Bazen böyle kişiler oluyor. Allah. Arkadaşlar şurada bir tane motor. Sonra arkadaşlar bu kaykay var. Arkadaşlar dünyanın en iyi kaykayı. Neden bakın. Harekete bakın. Ay Allah ayağım size. Yuhu, kaykay parkında bunu her yere salacağım. Yuhu. Evet arkadaşlar sonra bir tane var. Sonra arkadaşlar altınlar falan falan var. Arkadaşlar bir de bir tane daha çanta geliyor. Çanta da bu. Arkadaşlar çok küçük. Yine minnacık. Sadece çanta arkadaşlar. Dur ne? Arkadaşlar önde. E arkadaşlar önde duruyor. Önde duruyor simgesi. Ya saçım be. O saçım be. O kadar. Öf saçım be. Erkek saçımı yapayım be. Arkadaşlar ne yapacağım? Ben hangi saçı yapmam lazım? Tamam arkadaşlar bu saçlı oldu. Aha. Bakın arkasında kısımda çıkıp. Yuhu yeni salondan saç gelmişti. Ben de yeni yerine bir tane daha. Arkadaşlar ve yeni iki, üç tane saç geldi. Hemen şunu çıkarayım. Saç geldi hatta Şöyle daha yakından bir kombinle göstereyim. Yeni saç. Bu arkadaşlar sallanıyor. Daha senin gördüğünüz gibi sallanıyor. Böyle bir tane sallanan saç geldi. Modeli bence çok güzel. Arkadaşlar bir özleştiriyor. Ders ikideki Riley'nin ilk gördüğünde ha yaptığı saçlı kızı kırmızı kırmızı siyah şey, şey bu yapacaklardı. Neden? Çünkü aynı. Ay arkadaşlar ben bu saça bayıldım. Diğer saçlardan alsa diyorum. Diğer saçlardan bunlar şundan alalım. Elmasını harcamak istemiyorum ama. Ya alsam mı? Bir sallanan saç. Aldım arkadaşlar. Tamam aldım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar diğer saç bu. Bence bu da çok güzel. Bu da böyle sallanıyor geldi. Ve bir tane daha saç var. O galiba sallanmıyor. Yani elmas yerine altın verirseniz sallanan saçınız alamayacak. Yani arkadaşlar bu kadar kısa saçı da vermeyin yani. Ben bu, bu göstermek için aldım. Benim favorim bu. Ve bu. Ya bu ya. Neyse arkadaşlar. Sonrasında burada gördüğünüz gibi kıyafetler geldi. Bunlar neden gerçek paralar arkadaşlar? Gerçi bunun üstü de gerçek para ama. Ben süper geçiş aldım. Şundan alalım. Ben de göz yağlı bir çift. Aa arkadaşlar. Ve sürpriz. Aa hepsini fazla istiyorum. Hiç kıyafetini almak istemiyorum. Bu üstüne de olmuyor. Arkadaşlar yani sadece bunu mu alabiliyorum ben? Siz mi? Arkadaşlar. üç yüz elli sayfa alsam mı? Yoksa sadece şu bunu mu alsam?
Almayacağım arkadaşım ya. Elmasım bitiyor. Arkadaşlar bunlardan, bunlardan da alalım. Ondan yok pembeden. Maviden var. Sonra yani ben bir şey almayacağım. Arkadaşlar burada ağaça ilk gidip satın alalım. Parti vakti. Parti vakti güzel. Oha. Ya ben şu şey eşyaları çok beğendim bu. Arkadaşlar burada bir tane daha kıyafet var. Arkadaşlar şöyle bir tane kıyafet var. Arkadaşlar yeni mini oyuna yeni şeyler eklenmiş. Gelip hemen oynuyoruz. Biraz hızlı gidelim. Uhu, Allah Allah Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mini oyun oynayacağım. Arkadaşlar bakın yeni kutular eklendi. Büyük büyük. Benim oyunlarımda üç tane oyun vardı. Şimdi altı tane olmuş. Yani biraz oyun. Arkadaşlar burada gördüğünüz benim dedikodumu haber keşke ben dedikodu takımında olsaydım keşke ama beni haber takımına yaptılar. Turuncu takım yapacağım. Şöyle bir şey de şununkini yapmak onlar maviler. Maviler lütfen. Lütfen maviler. Yuhu. İşte kazanan takım. Arkadaşlar taş verdiler. Gördüğünüz gibi kazandı. Güzel. Şunu atayım ya. İş mavi takım. Evet kazandık. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar, böyle üç turda iyi bitirince sonra tacı alıp sonrasında bin beş yüz para alıyorsun. Görüşürüz.